Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bakış Sürdürülebilirlik özel yayından. Bugün sürdürülebilirlik konusunun sanata ayırdık. Yani sanatta sürdürülebilirliği konuşacağız ve tabii ki doğal olarak sanatı konuşacağız. İki değerli konuğum var. Bir tanesi Süleyman Saim Tekcan, hem akademisyen hem de sanatçı, çok değerli hocam bizle birlikte olacak. Diğer konuğumuz da Aksa Sigorta Hayat ve Emeklilik Başkanı Sayın Olgun Küntay bizlerle birlikte. Ee, tabii sürdürülebilirlik deyince işin bir tarafında tabii e, ekonomik boyutu var. Onu da Sayın Küntay'la konuşacağız. İlginç bir sohbet olacağına inanıyorum. Hadi başlayalım efendim. Evet efendim, sanatta sürdürülebilirlik diyoruz. Bakış et n t v nokta com nokta t r aynı zamanda Noyan Doğan'ın Twitter adresi üzerinden ve Noyan Doğan Instagram adresi üzerinden ulaşabilirsiniz. Diğer sosyal medya e, adreslerimizi de arkadaşlar yayın esnasında verecekler. Hocam hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Kırmadınız. Ee, bizi vallahi inanın bahtiyar ettiniz. Çok teşekkürler. Sohbet edeceğiz sizle. Konuşacak çok şeyimiz var. Süremiz el verdiğince konuşacağız hocam. Ee, Sayın Küntay hoş geldiniz efendim. Siz de işin bir farklı boyutunu bizle paylaşacaksınız yayınımıza. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Ee, efendim Olgun Bey yayına girmeden önce benim Süleyman Saim Tekcan hocamıza soracak çok sorum var dedi. Ben istersen şu e, hocama sürdürülebilirlik konusunu, sanatta sürdürülebilirlikle neyi anlamamız gerektiğini, e, yani son bir birkaç yıldır gündemimizde olan bir konu sürdürülebilirlik, her konunun bir sürdürülebilirliği. Özellikle bu hocam pandemiyle birlikte daha çok böyle şey geldi bize. Daha çok sarıldık bu sürdürülebilirlik konusuna. Ee, sanat tarafında sürdürülebilirlikten biz ne anlamalıyız sizce?
Sanat olmadan bir ülkenin geleceğe kalması mümkün değil. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Dünya üzerinde belki belki bin, belki milyon tane devlet kuruldu.
Biz bu devletlerden <clears throat> sadece hangilerini biliyoruz biliyor musunuz? Sadece sanat eseri bırakan devletlerin isimlerini biliyoruz. Mısır diyoruz, Osmanlı diyoruz. Yani sayabileceğimiz devlet isimleri
Bir elin parmaklarını geçti.
bir elin parmaklarını geçmiyor. Demek ki sanat olmadan sürdürülebilirlik mümkün değil. Bunu böyle belki başlamak daha doğru olur diye düşünüyorum.
Çok güzel bir başlangıç hocam. Buyurun.
Yani biz de sanatımızla eğer var olabileceksek, bu ülke var olabilecekse hala sanatla ilgili insan yetiştirmek zorundayız. Düşünen ve yaratıcı insan modeli yetiştirmek zorundayız. Eğer bunu yapmazsak yarın ülke olarak, devlet olarak yok olup gideceğiz diye düşünebiliriz.
Olgun, hocama sorulara başlayabiliriz.
Peki.
Çünkü çalıştın biliyorum bu programa.
Ee, evet çalıştım programa. E, tamam, tamam.
Ben sonra sana soracağım soruları.
Programa e, hem hocamızın e, biyografisini okuyarak geldim hem de e, programdan önce e, kısa bir sohbet yapma imkanımız oldu.
Çok güzel.
E, ben hocama e, sorularımı e, memnuniyetle soracağım ama onun öncesinde e, Aksa Sigorta'nın sürdürülebilirlik vizyonuyla ilgili sadece bir giriş cümlesi yapayım.
Tabii.
E, hani sürdürülebilirlik konusuna e, nereden geldik? Oradan müsaade ederseniz hocama
Yani diyorsun ki biz nasıl bir araya geldik?
nasıl bir araya geldik? Evet, evet, evet.
Asıl doğru soru. Biz nasıl bir araya geldik?
Nasıl bir araya geldik?
Doğru.
E, temsil ettiğim e, şirketin e, Aksa grubunun ve e, Türkiye'deki temsilcisi e, Aksa Sigorta'nın bir sürdürülebilirlik e, vizyonu var. E, temel olarak e, şunu söylüyoruz, e, daha basit, daha sade bir yaşam mümkün esası itibariyle. Ama modern dünya düzeni bizi daha çok üretime, daha çok tüketime, daha çok kaynak kullanımına ve dolayısıyla daha çok israfa doğru yönlendiriyor. Ama e, iklim değişikliklerine baktığımız zaman, e, kaynaklara erişime e, baktığımız zaman, sosyal eşitsizliklere baktığımız zaman e, bunun e, çok da sürdürülebilir bir durum olmadığı ortaya çıkıyor. E, biz de e, Aksa Sigorta olarak e, bu çerçevede e, bir e, inisiyatif ortaya koyuyoruz. Çünkü bizim yaptığımız işin merkezinde korumak var. İnsanların sağlıklarını, varlıklarını, gelecek hayallerini koruyoruz ve yaptığımız işi sadece sigortacılıkla e, sınırlandırmıyoruz. Yani toplumsal, ekonomik ve ekolojik çerçevede sürdürülebilirlik kavramıyla işimiz arasında bir bağ kurmak için çalışıyoruz. Bugünkü konumuz da sanatta sürdürülebilirlik ve biz e, bugün onun için e, hocamla burada bir araya geldik.
Peki. Hocama ilk soruyu alayım.
Şimdi hocama e,
Bu arada hocamızın bir özelliği daha var. Onu da hani biz yayın esnasında da efendim Olgun Bey'le ve Sayın Saygıdeğer hocamla da konuştuk. Hocam aslında sanatçı tarafı var ama değil mi Olgun? Asıl biraz e, geçmiş e, sinema sanatçılığı tarafı da var.
evet, o soruyu da ekleyeyim. O soruyu da ekleyeyim.
Peki hadi.
Şimdi e, hocam hocam yoğun ve çok yönlü çalışan e, bir sanatçı. E, bizim daha önce yine e, şirket olarak hani bugün de değineceğiz kısaca. Bir efsaneler belgeseli al
Evet. O zaman yayınlayalım onu.
olur.
Hadi onu yayınlayalım. Birlikte bir izleyelim.
Olur.
Sonra başlayalım hocam soruya.
Olur. Olur.
Efendim bir, bir haberimiz var. Eminim çok beğeneceksiniz. Efsaneler. Efsaneler belgeselinin içinde de Sayın Tekcan hocam da yer alıyor. Birlikte bir izleyelim.
Sanatın farklı dallarından spor ve sağlığa kadar alanlarında iz bırakan Türkiye'nin efsane isimleri Efsaneler belgeselinde buluştu. Üretmekten vazgeçmeyen, hayal gücünün sınırlarını zorlayan ve seçtiği yola damga vuran dokuz isim hayat tecrübelerini paylaştı.
Hayat kelimem inanmak. Kesinlikle inanmak. İnanmayabilirsiniz bir şeylere. Bu da belki şey. Ben iyi insanım diyebilirsiniz ama hiçbir zararı yok inanmanın.
Kazanan takım herkes sever. Zaten biz futbolda e, kazanandan, galibiyet alandan yanayız. Ama kazanmanın bir sonuçta eşdeğer olmadığını düşünüyorum. Biz kaybederek de kazanabiliriz.
Tam böyle filmlerde olacak bir şekilde hani günün birinde bir telefon çalar, açarsınız telefonu ve size bir teklif gelir. Aynen böyle oldu.
Hayat akan bir sudur. Akar ve hep değişik yollardan giderek akar. Ama hayat akar, iyisiyle kötüsüyle.
Evet, benim defalarca seyrettiğim bir e, belgesel. Evet, e, hocama soruyu başlayalım. Süremiz de daralıyor.
Şimdi e, hocamla e, daha önce Efsaneler e, belgeselinde de e, bir arada olma imkanımız oldu. E, benim oradan da notlarımız var. Dediğim gibi hocamız yoğun ve çok yönlü çalışan bir sanatçı. E, dinlenmenin tanımını faaliyet değiştirmek olarak yapıyor örneğin.
Nasıl? Hocam anlatsın daha iyi o, o olgu Sayın Küntay.
Efendim, bir defa Efsaneler belgeseli için Aksa'ya ben teşekkür ediyorum. Ama biz bu ülkenin efsane diye seçilmiş kişileriyiz. Çok daha efsaneler var bu ülkede. Ama dünya üzerinde bir numarada olan bir efsane var, Büyük Atatürk. Onu anmadan geçmememiz lazım.
Evet.
Ben onun için Aksa'ya teşekkür ediyorum bu güzel yayını destekledikleri için.
Ee, bu Efsaneler belgeselinde benim söylediğim bir söz daha var ki bunu şimdi bana hatırlatıyorlar. Faaliyet değiştirmek gerçekten dinlenmenin tarifidir. Bir insan resim yaparken bırakıp eğer müzik yaparsa farklılık onun dinlenmesinin sebebi oluyor.
Ne, ne demek? Hı hı.
Yani sırt üstü yatarak dinlenmek anlamında kullanmıyorum.
Hı. Anladım.
Veya resim yaparken heykel yapmak bir dinlenmenin tarifi olabiliyor.
Siz hepsini yapıyorsunuz hocam değil mi?
Hepsini yapıyorum.
Resim, heykel, ya size zaten alanınız bu.
Evet.
Bu, bu.
Resim, heykel, seramik, e, yani birçok dallarda desen çiziyorum.
Evet.
Yani sanatın bütün dallarında geziniyorum. Ama Rönesans'ı yaratan sanatçılar da böyleydi. Şimdi şöyle söyleyeyim, benim yani çıkış yerim Gazi Terbiye.
Hı.
Gazi Terbiye Atatürk'ün çok önem verdiği bir okuldu. Çünkü Türkiye'deki eğitimi o okul sayesinde bir biçimde geliştirip yönetecekti. Onun için kuruldu. Çok önemli okullardan biriydi. Yine önemli olan okullardan biri Harbiye'ydi, birisi de Mülkiye'ydi.
Evet.
Birisi devleti yönetenleri, bir de orduyu düzene sokan insanları oradan yetiştirmeye amaçlıyordu. Ben o öyle bir okuldan geldim. O okul bana bu sanat dallarının tümünü öğretti.
Çok güzel.
Sonra akademide de hocalık yaptım.
Şimdi İstanbul Grafik Sanatlar Müzesi kurucu başkanısınız galiba değil mi?
Ama
Aynı zamanda.
kurucusuyum.
Kurucusunuz yani.
Evet.
Evet, Olgun.
Ee, şimdi hocam baskı işleriyle öne çıkıyor. Ee, baskı konusunda e, kendi geliştirdiği, bugün dünyada kullanılan bir tekniği var. Ama sadece baskı konusunda çalışmıyor. Yağlı boyada çalışıyor, sulu boyada çalışıyor, heykelde çalışıyor. Hatta hocamın tiyatro ve sinema sanatçılığı da var. Ee, hocam gençliğinde e, Ses Mecmuası'nın artist yarışmasında derece alıyor ve Metin Erksan'ın Sevmek Zamanı filminde oynuyor ki çok önemli bir film. Ee, ben burada hocama şunu söyle, e, sormak istiyorum. E, bu şöhretten, o basamaktan nasıl geriye döndünüz, nasıl vazgeçebildiniz?
Geriye dönmek değil o herhalde. Kulvar nasıl değişti?
Ya da kulvar nasıl değişti?
Geriye mi? Kulvar değişmiş.
Öyle de çok doğru. Peki.
Aslına bakarsanız o dinlenmenin tarifiyle de ilişkili olduğunu düşünüyorum. Bakın, sinema bütün sanat dallarını içinde barındıran önemli bir sanat dalı. İçerisinde tiyatro var, içerisinde müzik var, edebiyat var, resim var, fotoğraf var, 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 var. Oradan ben çok şey öğrendim ve Metin Erksan gibi dahi bir sanatçı, dahi dahi bir yönetmenle birlikte de çalıştım. Sonra da bir ömür boyu onunla birlikte arkadaşlık yaptım. Bana belki sanatımda çok faydası olduğunu söyleyebilirim. Ancak ben biraz önce bahsettiğim gibi grafik sanatlar dalında Türkiye'de örnek bir müze kurdum.
Hı hı.
Ya bu müze imece usulüyle kurulan bir müze. Yani kendime bir atölye kurdum ama e, Türkiye'deki önemli sanatçılar, akademideki dekanlığım ve hocalığım dönemindeki tüm akademi hocaları benim atölyemde gelip çalışma talebinde bulundular.
Ne güzel.
Onlara ben kapılarımı açtım ve onlarla birlikte bir ömür boyu kırk elli yıl gibi uzun bir dönem içerisinde çalıştık. Bütün bu çalışmaların içerisinde üretilen eserler karşılığında hiç para talep etmedim ama onlar da ürettikleri işlerden bizim atölyemize iş hediye ettiler.
Çok güzel.
Böylece dünyada örneği olmayan bir sayıda e, sanat eseri sahibi olduk. Bir müzeyi kuran kişiler genelde dünyada örnek olarak söylüyorum, parası olan kişiler paralarıyla toplarlar eserleri, sonra da bir müze kurarlar. Ama ben öyle yapmadım. Atölyem müzeyi kurabilecek kadar eseri sanatçıların bir arada çalışması ve hediye etmeleri suretiyle oluşturdu. Bugün dünyadaki grafik sanatlar müzeleri içerisinde en büyük koleksiyonun sahibi biziz.
Sen gördün mü, gezdin mi?
Gezdim.
Bu müze şu anda yirmi beş bin esere sahip bir müze ve grafik sanatlar müzeleri içerisinde de zirvedeki yerinde duruyor.
Ben gezemedim. Buyurun hocam, özür dilerim.
Bu
Bu da benim eksiğim. Çok özür diliyorum ama geleceğim ve sizle birlikte gezmeyi tercih ederim.
Sevgili Noyan, hocam çok önemli bir noktaya temas etti.
sevgili.
Sürdürülebilirlik kavramı içerisinde e, e, aktarmaya çalışacağım. Gerçekten çok önemli bir e, nokta. Hocam e, yetmiş yetmiş bir yıllarında Almanya'da bu baskı konusunda araştırma dönemi, eğitim dönemi yaşadıktan sonra Türkiye'de e, oradan getirdiği projelerle e, kendisi donanım oluşturuyor. İlk atölyesini kuruyor ve değindiği gibi bu atölyeyi diğer sanatçılara da açıyor. Şimdi diğer sanatçılar aslında doğal olarak aynı kulvardalar, hocamın rakipleri. Şimdi elimde bir kitap var, Süreklilikten Sürdürülebilirliğe, Doktor İzel Levi Coşkun'un. E, bu kitapta kurumsal sürdürülebilirlik yolculuğunda şöyle bir kavramla tanıştırıyor bizi kitap. Artık iş hayatında e, rakipler birbirleriyle aslında rakip değil, paydaş olmaları lazım. Birlikte çalıştıkları alanı beraber büyütmeleri, genişletmeleri lazım. Şimdi biz bunu iki bin yirmi yılında konuşuyoruz ama hocam bunu bin dokuz yüz yetmiş yılında uygulamış durumda.
Sürdürülebilirlik bu aslında.
Evet.
Şimdi süre de daralıyor. Bir şey soracağım hocam. Şimdi tabii konu sürdürülebilirlik olunca ve sanat da olunca iş sürdürülebilirliği sağlayacak olan kitle bizim genç nüfusumuz, gençler. Fakat şimdiki gençler daha dijital.
E, çağın gereği. Bir, bunu nasıl karşılıyorsunuz? İki, e, biz gençlerle bu sanatta sürdürülebilirliği nasıl sağlayacağız?
Şimdi Z kuşağı diyelim, biraz öncesi de diyelim, bütün bu kuşakların gençlerinin bilgisayar çağı, yaşadığımız bilgisayar çağı içerisinde biz dönemi, geçmiş dönemleri yaşamış sanatçılardan daha avantajlı olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Çünkü burada zamanı kazanmak, bir de kendinden önceki düşünceleri kolay bir biçimde öğrenmek ve yakalamak şanslarına sahipler. Gerçekten bilgisayar çağı bizim bile geçmişte hayal edemeyeceğimiz bir boyutta düşünceyi ve akıl yürütmeyi farklı bir boyuta taşıdı.
Değil mi?
Yani bizim e, kalemle veya boyayla yaptığımız şeyleri o ekranda yapan gençlere gıpta ediyorum, benden iyi kullanıyorlar. Dekanlıklar yapmış bir kişi olarak bilgisayardan hiç uzaklaşmadım ama e, onlara imreniyorum çünkü benim torunlarım da onlardan biri ve nasıl güzel kullanıyorlar. İstedikleri sanatçıyı istedikleri anda izleyebiliyorlar. Biz o sanatçıyı izleyebilmek için bir kütüphaneye gidiyorduk, o kitabını çıkartıyorduk, o kitaptan bakmaya başlıyorduk, okumaya başlıyorduk.
Doğru.
Şimdiki gençlerin, yani Z kuşağının veya onun öncesi olan yakın kuşağın, tarihin çocukları böyle bir zamanı çabuk algılamak gibi bir şansları var. Onun için onların gelecekte da yok.
Endişeye gerek yok. Bu gençlik sürdürülebilirliği
Hayır.
Aynı çerçeveden bir soru da ben yöneltebilir miyim?
devam. Tabii son üç dakikamız artık.
Son üç dakika. Ee, hocam ülkemizin e, sanatçı yetiştirme anlamında bir altyapısı var. Yani e, konservatuvarlarımız var, üniversitelerimiz var, e, sizin öncülük ettiğiniz sanat liseleri var. E, dolayısıyla orada e, nispeten daha rahat durumdayız sanatın sürdürülebilirliği manasında. Peki izleyici yetiştirmek, yani gençleri sanat izleyicisi olmaya yöneltmek konusunda sizce neler yapılabilir? Yani bu konuda sanatçılara, müzelere, galerilere acaba nasıl roller biçersiniz?
Güzel bir soru.
Şimdi bir defa sanat başlanması lazım geldiği yaşta başlamak zorunda. Onun için Atatürk'ün kurduğu konservatuvarlar çok önem taşıyor. Biz güzel sanatlar fakülteleri ve akademi gibi kurumları kurduğumuzda olmayan bir şey vardı. Güzel sanatlar liseleri.
Hı hı.
O liselerin projesini ben hazırladım. Çünkü yabancı ülkelerde, yani Rönesans'ı yaşamış ülkelerin hepsinde bu var. Yani siz bazı şeyleri beyin sinir sistemi, el melekesi koordinasyonunu eğitirken yapmak zorunda olduğunuz başlama yaşının daha küçük yaşlarda olduğunu bilirsiniz. Yani iyi bir enstrüman çalmak, iyi bir bale yapmak, belki resimle de ilgili ön yapılarda çalışmış olmak, gelecekte iyi sanatçı olmayı gerektiriyor. Onun için bu liseler çok önemli. Onları korumamız lazım. seksen tane yazmışsınız. Aslında yüz küsür tane şu anda lise var. Ve bu liselerden yetişen kişiler de son belki otuz ikinci yılını yaşıyor bu liselerin kuruluşu. Geçenlerde otuz ikinci yılının kuruluşuna beni davet ettiklerinde çok mutlu oldum. Ama o otuz iki yıl öncesinden başlayan çocuklar şu anda İstanbul'da ve dünyanın birçok yerine çıkabilen ünlü sanatçılar oldular. Bunun nedeni de küçük yaştan sanat eğitiminin başlamış olması.
Evet.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Olgun, bir cümle ekle kapatayım. Yani sürdürülebilirliğe bir cümle eklemeni istiyorum.
Yani ben bugün ben bugün e, sürdürülebilirlik anlamında, sürdürülebilirlik yolculuğunda e, hocamdan hangi alanlarda ilham aldım? E, onları birkaç not almıştım. Eğitimin önemi var. E, çok çalışmak var, çalışırken dinlenmek var. Farklı şeyler denemek, gereğinde vazgeçebilmek var ve kültürel anlamda e, bir e, miras bırakmanın e, önemi var.
Önemi var. Olgun Küntay çok teşekkür ediyorum. Ee, hocam çok teşekkür ediyorum. Keşke daha uzun bir zamanımız olsa detaylı uzun uzun sohbet etsek ama hani biz ederiz, sizde sorun değil ama bu görüşlerinizi ve bu bilgilerinizi paylaştığınız için, izleyicilerle paylaştığınız için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun hocam. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İnşallah sanata daha çok zaman ayırma ve konuşma fırsatı buluruz.
İnşallah. Evet efendim, Bakış programının sonuna geldik. Bugün e, çok değerli iki konuğum. Bir tanesi tabii yakından tanıdığınız Süleyman Saim Tekcan hocam. E, paylaştı kendi görüşlerini bizlerle. Olgun Küntay, Aksa Hayat Emeklilik Başkanı. O da işin farklı boyutunu öğretti. Cumartesi günü aynı saatte görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.